Zamanın içinde bazı eşref anlar vardır ki herhalde bu biraz insanın haliyle de alakalı olabilir, teveccühüyle de alakalı olabilir. Fakat zannediyorum insanın teveccühleriyle esasen o mesele arasında bir yönüyle mebsuden mütenasip bir husus söz konusu. Yani öyle bir şey nasıl olsa olacak. Fakat onu tetikleme mevzu sizin o mevzudaki samimi teveccühünüzle oluyor. İşte Kadir Gecesi mesela belli ölçüde belirlenmiş. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gecesi tek günlerde arayın. Yani siz o heyecanla arıyorsunuz. İnşallah Ramazan-ı Şerif'in 21. gecesi, 23. gecesi, 25. gecesi ve genelde yaygın olarak 27. gecesi Kadir Gecesi olabilir. Bu size bir heyecan meydana getiriyor. Bu aynı zamanda Allah Celle Celaluhu sizin bu heyecanınıza karşılık mükafat olarak, mebsude mütenasip diyoruz bu. Doğru orantılı bir şey. Hakikaten onu ona denk getiriyor. Birleşik nokta oluyor o yani. Sizin heyecanınızla o ilahi teveccühün birleşik noktası. İşte o zaman siz bir varidat sağanağına mazhar oluyorsunuz. Bir mevahip sağanağına mazhar oluyorsunuz. Allah öyle eylesin inşallah. Bir de hal mevzu var. Zaman, mekan, hal mevzu var. Yani zamanı insanın kollaması gibi, kollayıp o zamanı yakalamaya çalışması lazım. Mekan, o mekanlara göre durumu değerlendirmesi lazım. Bir yönüyle Allah'a münasebet açısından özel bir konum demeli. Burada şunlar yapılır. Burada zaman gafletle geçirilmez. Burada hep dik durulur. Burada hep samimi Allah'a müteveccih yaşanılır deyip o zamanlar, o mekanlar canlı olarak yaşanır. Bir de hal mevzu vardır. Yani bazen belki bir sözle, bazen bir mevize ile, bazen duygularınızı, düşüncelerinizi sizin kalbinizi, ruhunuzu, sırrınızı, hafinizi harekete geçirebilecek, sizi Cenab-ı Hakk'a yönlendirebilecek bir ruh haleti hissedebilirsiniz. İhtimal İmam Rabbani Hazretlerinin Hazreti Pir'in de kullandığı o tabir işte böyle bir hale bağlı. Bir anı seyyale vücudu enver, binlerce sene vücudu ebtere müreccahtır. Bazen nurlu öyle bir an yaşarsınız ki bir an yani bir dakika. İşte o bir dakika içinde Cenab-ı Hakk'a karşı o sağlam münasebetleriniz sayesinde 1000 sene ibadet yapmış gibi sevap kazanırsınız. Belki hayatınızda böyle çok şey olduğundan dolayı Cenab-ı Hak da size ebedi cenneti lütfediyor. Şimdi diyelim ki böyle 1000 tane anı seyyale yaşamışsınız hayatınızda. Anı seyyale. An şu demektir işte.
Geldi. Geçti deme fırsatı olmadan çoktan geçmiştir o. An bu yani. O saniye bile değildir yani. Belki salise, belki aşire. Yani saniyenin bile onda biri gibi bir şeydir belki. Bir anı seyyale. Geldi geçti hemen. Bir anı seyyale ona tam teveccüh, teveccüh tam. Binlerce sene öyle bir ruh haletinden mahrumiyet içinde yapılan ibadetlere muadil oluyor. Öbürleri boş değil. Fakat bu dop dolu, lebriz edilmiş, taşkınlığa mazhar olmuş bir zaman parçası oluyor. Dolmuş, taşan bir zaman parçası oluyor. Artık onun ifade ettiği kıymet ifade edilemiyor. Bir de insan bu anları değerlendirmesi lazım. Yani bazen bir sözle, bazen bir kitapta gördüğü bir şeyle, bazen kendi içindeki bir esintiyle. Mesela namaz kılıyorsunuzdur. Tehiyyatta Esselamu Aleyküm Cenab-ı Hak Efendimiz'e demiştir. Ama siz o esnada birdenbire böyle kendinizi muvacehede görüyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selam çakıyorsunuz. Selam sana ey Allah'ın Resulü diyorsunuz. Bu ruh haleti çok önemli bir ruh haletidir. Adeta orada onunla bütünleşiyorsunuz. İşte o anı çok iyi değerlendirerek denebilecek her şeyi demek lazım. İhtimal bir anı seyyale etrafında geziyorsunuz demektir. O Havz-ı Kevser etrafında dolaşıyorsunuz demektir. Allah attığınız adımları orada boşa çıkarmaz. Bir İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorsunuz. Allah'ım yalnız sana kulluk yaparız. İçinizde öyle bir ruh haleti beliriyor ki, kalpte öyle bir şey, bir mızrap yemiş gibi kalp heyecana geçiyor. Ruhunuza sıçrıyor, ruh ufkuna sıçrıyor hemen. Kendinizi adeta sır ufkunda görüyorsunuz. Allah'ım sana kulluk yapıyoruz. O anda değişik duygular birden zihninize hücum ediyor. Sana kulluk yapıyoruz ama benim tek başıma kulluğum ne ki? Sana hakkıyla ibadet etmiş sayılmam. Lütfetsen de bana şunların yaptıklarının hepsinin ibadetini bana bağışlasan, ben bunların hepsi kadar ubudiyeti sana arz etmek istiyorum diyorsunuz. Bu ruh haleti bir mızrap gibi sizin kalbinize indiği zaman İyyâke na'budu, farklı bir İyyâke na'budu diyorsunuz. Sana farklı ibadette bulunuyorum. Farklı bir ubudiyette bulunuyorum. Farklı bir ubudette bulunuyorum. Ve bunu tekmil içinde ve İyyâke nesta'in. Böyle bir şeyi başarma mevzuunda da yardımı yalnız senden istiyorum.
Fatiha'nın diğer yerinde de aynı ruh haletini duyabilirsiniz. İhdine sıratel müstakim. Allah'ım bizi ifrata, tefrite sevk etmeden, sürüklemeden, düşürmeden sırat-ı müstakime hidayet eyle. Sıratellezîne en'amte aleyhim. Birdenbire zihninizle sıçrıyorsunuz. Ulaikellezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ ve salihin. Kur'an-ı Kerim öyle diyor. Hadis-i Şerif de onun yorumunu öyle ona bağlıyor. Birdenbire sıratellezîne en'amte, in'am ettiğin insanların yolu diyorsunuz. Adeta gözünün önünde birdenbire enbiya-i izam, saf saf, evliya-i fikam, mukarrebin-i kiram, esfiya-i fikam efendilerimiz saf bağlamış duruyorlar. Allah'ım bunların yolu diyorsunuz. Hazreti Pir de işaret ediyor. Öyle kâmeti balalar ki onların yolu dediğiniz zaman hakikaten uzaktan bile boylarıyla görünüyorlar. Şaşırmayacağınız şekilde arkadan onları takip edecek mahiyette Allah Celle Celaluhu onları sizin önünüzde yürütüyor. Böyle bir ruh haleti içinde o ani seyyaleyi yakalamak her zaman mümkün olabilir. Benim gibi insanlar değil, kalbini Allah'a vermiş bir vaiz olabilir. Bir hatip olabilir. Namaz kıldıran bir imam olabilir orada. Kalbini Allah'a döktüğü zaman size de bir heyecan meydana gelir. İşte o heyecanlı anı o istikamette dolu dolu değerlendirmeye bakmak lazım. Bunlar da ahval açısından bir yönüyle sizin halleriniz açısından değerlendirilmesi gerekli olan kıymetli hallerdir. Bunların da bir anı seyyalesi binlerce seneye muadildir. Zaman itibariyle öyledir, mekan itibariyle öyledir, hal itibariyle öyledir. Mübarek işlerin yapıldığı şu günlerde belki hem zaman hem mekan hem de hal söz konusudur zannediyorum. Çünkü bu mevzuda tetikleyici faktörler tam yani. İnsan Kabe'yi görecek de orada Cenab-ı Hakk'ın matmahı nazarı, Sidretül Münteha'nın iz düşümü orada. O heyecanı yaşamayacak, o hali duymayacak. Muvaceha karşısında olacak da o hali duymayacak. Arafat'ta Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin sağanak sağanak yağdığını hissedecek, düşünecek, tasavvur edecek de o hali duymayacak. Bu açıdan da zaman, mekan ve halin bir yönüyle belki bir müselles halinde bir araya geldiğini, üç buğutlu bir şey halinde bir araya geldiğini yaşama imkanı mümkün.
Allah uzatımıza da, hüccacımıza da şuur, basiret, kalbi hayat ve ruhi hayat ihsan eylesin. Ümmeti Muhammed için teveccüh edip duaya muvaffak kılsın. Evet. Izrar ruhaleti duaların kabulü için çok önemli bir şeydir. Bir kısım ehli tahkik emmen yucibul muzzarre izâ de'ahu, ızdırar halinde yapılan duaya icabet eden Allah'tan başka kimdir demek suretiyle onu Hazreti Vahid-i Ahad'ın mevcudiyetine başlı başına bir delil olarak serdederler. Yani Seyyidina Hazreti Yusuf'un bütün çareler sukut ettiği an nuru tevhid içinde sırrı ahadiyetin zuhuruyla orada dua etmesi gibi, Yunus bin Metta'nın yine aynı ruh haleti içinde La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin demesi gibi, Seyyidina Hazreti Adem'in ciddi bir hacalet içinde Rabbena zalemna anfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin demesi gibi, Seyyidina Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hataen bir tane Kıpti'yi öldürmesi karşısında Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli demesi gibi ızdırar halleri Allah Celle Celaluhu kabul etmiş. Hazreti Adem'i Sefiyullah yapmış. Hazreti Musa'yı Kelimullah yapmış. Hazreti Nuh'u çıkıp da kavmin içine döndükten sonra 100.000 ve daha aşkın insanla taçlandırmış. İzni ilahi ve Hazreti Yusuf'la Kıptiler dünyasına nuru ilahisini neşretmiş. Evet, bu çok önemli. Izdırar hali duası. Bazen de ızdırap hali duası vardır, yani ızdırap içinde. Ah keşke herkes duyduğumu duysa. Var ya keşke sevdiğimi sevse, kamu halkı cihan, sohbetimiz hemen hep sohbeti canan olsa. Keşke benim Allah'ımı sevseler, benim Efendim'i sevseler, keşke sırat-ı müstakimi sevseler. Bir ızdırap içinde böyle eğilip kalkıp ne olur Allah'ım keşke, keşke, peygamberane bir ruh haletidir. Böyle bir ızdırap hali zannediyorum 10 saat üst üste böyle hiç şey yapmadan, ara vermeden dua etmektense böyle 5 dakika bir ızdırap hali içinde Cenab-ı Hakk'a teveccüh etme ondan daha kıymetlidir. Bu açıdan ızdırap çok önemli, duaların kabulüne bir vesiledir ızdırap. Onun için ızdırarın yanında ızdırabı da görmezlikten gelmemek lazım. O da çok önemlidir. İnşallah Çevrenizde olup biten negatif şeyleri görme ızdırabıyla, insanlığın yanlış bir yolda sürüm sürüm olması karşısında ızdırarı, çaresizliği görmeniz, duymanız, hissetmeniz karşısında hem ızdırar diliyle hem ızdırap diliyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh ederek mütekellim vahdeyi beni biz yaparak, biz, biz, hepimiz Allah'ım, gireceksek hep beraber girelim. Mülahazasına bağlı. Dualarınızı böyle umumileştirirsiniz inşallah. Öyle yapalım. Biz öyle olmalıyız. Başkaları şahıslar adına dua edebilirler. O bir darlığın ifadesidir. Peygamber yolu himmetin ulvi olmasını işaretler. Biz de o işaretçilerin işaretlerine uyarak himmeti âli tutmaya çalışır. Dun himmet olmadan şeytandan kaçıyor gibi kaçarız. Her zaman himmet âli, müştak olduğumuz şey maali, dayandığımız kuvvette müteali olmalıdır. Ben hazırlamadım. Çıktı. Himmet âli olması lazım. Allah'ın izniyle iyi bir manivela bulursam ben küre-i arzın yörüngesini bile değiştiririm. O kadar yüce bir himmetle sahip çıktığın işe sahip çıkacak ve koşacaksın. Sen hep böyle koşarsan bir gün o manivelayı da Allah sana lütfeder, verir.